Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün telefonunuzun kabına
Evet arkadaşlar bakın telefonun kabını çıkarttım ve bu balonu şişini ve böyle yapıyorum.
Arkadaşlar ilk önce ben yapımını yapayım. Telefonunuzun kabı varsa ilk önce çıkarıyorsun. Koyun telefonu. Balon alın. Şişirin. Büyük şişirin ama. Bu arada like atmayı unutma. Hey. Bak oradan görüyorum like atmıyorsun. At hadi ya. Abone ol.
Arkadaşlar bakın bakın. Asıl hadi. Hadi be. Bağlı arkadaşlar bakın.
Evet büyük şişirdiniz mi? Evet şöyle telefonunuzu alın. Ve arkadaşlar benimki böyle oldu.
Arkadaşlar benimki olmadı. Benimki olmadı. Arkadaşlar.
Emir sen tekrar dener misin? Evet Asaf'ınki çok güzel oldu.
Yani benimki mi?
Hadi bakalım Emir sen
Bakın böyle arkadaşlar gülen yüz oldu. Keyifli.
çok güzel oldu. Emir sen de yapabilirsin.
Bakın.
Göster Asaf arkasını bir daha. Önünü arkasını.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube açıyorum şimdi.
Arkadaşlar. Yapıyorum ben de.
Evet.
Ama arkadaşlar sesi çıkmıyor.
Ben de yaptım arkadaşlar.
O yüzden şunu
Önünü göster Emir.
şunu
Çok güzel oldu. Ön tarafını göster.
aslında arkadaşlar çok iyi biliyor musunuz? Oyunda oynamak çok iyi. Sesi çıkmıyor. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum. Bay bay.
Emir kapatıyorum. Bir şey söylüyor musun? Emir.
Ben de yapıyor.
Emir. Emir. Ha, ho- kapatıyorum. Bir şey söylüyor musun?
Bak, Arkadaşlar bir abone olduk. Artık abone olun arkadaşlar. Yarım saattir biliyoruz ya.